Günaydın. Bugün nereye gidiyoruz? Bugün Manisa'ya gidiyoruz. Çocukları bilek güreşine götürüyorum. Teknik lisenin öğrencilere. İki antrenman yaptık, bakalım neler olacak. Böyle. Tamam. Çocuklar hazır. Bilek güreşine gidiyoruz. Camiaya bir video olsun dedik.
Bizi unutmayın, voleybol.
Ama e, voleybolcular da var aramızda. Böyle Kula'dan Manisa'ya doğru hareket ediyoruz. Saklanın, saklanın, saklanın. Sercan Türk maç.
Mustafa Kemal Kubilay Öncü, İshak Küncü.
Aferin, aferin.
Akolun,
Yakın dur biraz daha, yakın. Aferin, aferin oğlum. Aferin sana. Rotasyonunla geriden yavaş, geriye çok gitme. Geriye çok gitme. Maç senin. Bak maç o.
Rüzgar Deniz Altan, Mustafa Yiğit Küncü, Reyyan Yılmaz,
Tatlı maçlar. Miraç geliyor. Yavaşça. Aferin, aferin sana. Maç, maç işte bu.
Sultan, bir numaralı masaya.
Elini dik tut İsmail. Aferin İsmail şimdi. Yavaşça, yavaşça. Aferin. Öğrendiysen öyle vuruyorsun. Bap bap. Bap bap. Aferin sana. Üstten. Bekle, bekle, bekle. Şimdi. Bekle. Sabırla, sabırla, sabırla. Evet, evet böyle, böyle, böyle. Aferin. Aldın Hanife, aldın, aldın. Dert etme, aferin Hanife. Yatır. Yatır Hanife, bas Hanife. Oynama. Hanife oynama, bas. Maç. Evet, yavaşça. Sağ kolunu kaldırsana oğlum. Bitti, bitti. Yavaşça yana, geriye değil, yana.
Ramazan Ceylan,
Aferin Hanife, aferin Hanife. Bu maç, maç hocam, maç hocam. Haydi canım. Gücü. Power of calisthenics. Last side.
Yedincilik maçı.
Nice to dört. Yep, connect. Ba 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 ba.
yetmiş kilogram kızlarla final müsabakası için Emine İzil Atay masaya. Ahmet Eren Karadağlı, Semih
Hadi Sabir. Hadi.
Barış
Onay geldi. Sercan Türkiye'den onay geldi mi?
Ahmet Arda Cengiz, Ahmet Barış Topçuoğlu iki numaralı masaya. Mertcan bir dakika dinlenme süresi.
Aferin Yakup. Aferin. Bas ayağını, ayağını bas ayağını. Ayağın. Yusuf oynama Yusuf oynama, aferin oynama. Aferin oğlum. Tik tak tok. Yes. Şampiyon. Yaptın bunu. Çıkar çıkar. Çıkar çıkar. Woo! Poz versene oğlum, pozunu ver. Ver pozunu. <laughs> Aslanım benim. Na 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 na.
Abdü Akgün, Saldi Borsa İstanbul.
Nos. Eh, number one, numero uno, champion. Woohoo!
yetmiş kilogram genç bayanlar sol kol müsabaka sonuçları.
Sercan Türkili'nin emekleri. Emek olmadan yemek olmaz.
Birinci Emine İzil Akay, sahil.
Aslanlarım benim be. Aslanlarım benim. Diyanet Gençlik Spor'un öğrencileri. Number one, number two. Heppa. Hep. Poz ver. Aslan öğrencileri. Kilo şampiyonu. Ay ya. Wow. Bu benim. Aferin sana.
Genç erkekler ve genç bayanlar sol kol müsabakalarının ödül tören kolda kaldığı yerden devam edecektir.
Eso. Eso, eso. Eso. Yorumların neler?
Kolaydı. Seneye yine bekliyorum.
<laughs> Yorumlarınız neler?
Hocam bizi bir
Hocam sen çekil, sen hakemsin, olmaz böyle. Referee.
yorum.
Yorumlarınız neler?
Hmm.
Kolaydı sizin için.
Kolaydı. Kolay yani. Biraz zordu. Rakipler sağlamdı.
Rakiplerimiz iyiydi ama tamam. Haydi oğlum.
Meryem Tabican iki numaralı masaya.
Aferin.
Fadime Gülboyacı, Fatma Arabulan üç numaralı masaya.
Aferin sana. Aferin. Ee, Calisthenics'ten gelen yeni başlayan. Kulüpten ve liseden. Bakalım ne olacak. Maç. Aynısı. Aferin. Aferin Kaan. Patlat bombayı.
Üç numaralı masaya Ruşen bir dakika dinlenme var.
İşte bu. Budur.
Aferin oğlum, aferin oğlum, aferin sana.
Mahmut Ata Akan, Nizamettin Papalaş bir numaralı masaya.
Geldi Onay, aferin. Bekle kankam, bekle bekle. Aferin oğlum. Çekemedim ama bir maç daha kazandım. Maça girecek. Aferin sana. Bas, bas, bitti bu. Bu maç hocam, maç.
Serdar Baştürk,
Kafadan.
Saadet Yavuz, Ceylin Beril,
Aferin. Bu. Bu. Bas Yakup, bas, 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 az kaldı, az daha. Az daha, az daha, işte bu. Bu maç.
Hasan Yahya Gülpınar, Ceylin.
Maç, aferin Yakup. Aferin bas lan. Bu. Senin zaten, dinle. Tamam, yürü. Yürü. Geliyor. Bu marika, bu marika, bu marika. Oy oy oy. Yat oğlum şimdi, yat, yat, yat şimdi. Yat, doğru zaman budur işte. Bu maç. Baba, bum. Bum. Heavyweight.
Numara.
Oo, kulalı kulalı.
Muhammed Can Akyüz, Mehmet Fatih Pamukçu iki numaralı masaya.
Tik tak tok. Tik tak tok bu.
Rakip Can Akyüz, Mehmet Fatih Pamuk, Mehmet Fatih Pamukçu.
Bu. Bu. Şampiyon. Yılların tecrübesi, yılların tecrübesi. Şampiyon.
Yılların tecrübesi. Ayberk Ören, Tolga Tosun iki numaralı masaya. Yiğit Ali Şenlik, Mehmet Ordu.
Bir numaralı masaya.
Lise mi diyor? Oo. Bismillah, hadi oğlum. Aferin sana. Bas, bas, bitti bu. Bu maç hocam, maç.
Serdar Baş.
Aferin, bu kadar. Bu kadar.
Bu bas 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 bas. Evet oğlum be. Aferin be oğlum be.
İyi değil mi? Hayır, yakın yani. Hop tamam.
Muhammed Yasin Duran, Arif Ege.
Bak.
Zeynep Ebrar Doğan, Ecem Şeremet beşincilik maçı için üç numaralı masaya.
Oh my God. Haydi geliyor altın, geliyor oğlum. Geliyor altın. Aferin sana. Bak. Bu.
Hadi abi. Hocam. Mehmet Ali Karabaş bir numaralı masaya. Mehmet Ali Karabaş.
Şampiyon. Bir diğer şampiyon. Şampiyonun yemeği. Şampiyon kardeşinin yemeği. Üstten vur oğlum, üstten. Geliyor, geliyor. Aferin. Maç. Maç hocam. Maç hocam, maç. Video var.
Çok iyisin Musa.
Hazır ol.
Geliyor Musa.
Aferin. <laughs> Elini ne yapıyorsun?
Evet. Birbirlerine bilermişler.
Vallahi.
Allah aşkına. Tamam artık bırak, bitti maç. Yoruyorsun kendini.
Dikkatli ol.
Hadi Ali Cemal.
Aferin Can. Maç. Bu kadar.
Bir numaralı masaya. Arda Bozan iki numaralı masaya.
Aferin. Maç. Maç. Bahseden. Bu kadar. Maç. Maç hocam, aferin. Hazır ol.
altmış beş kilogram müsabakasında yarışacak yarışmacılar iki numaralı orada hazır olsunlar.
Aferin oğlum. Aferin. Aferin sana. Budur. Bu geliyor şampiyon. Koçlarım. Aslan öğrencilerim.
Müsabaka sonuçları.
Bravo, bravo.
Genç bayanlar, birinci Merve Şen, ikinci Nehir Özcan, üçüncü Emine
İkinci madalyayı da aldı.
Şampiyon.
Öğrencilerimizi bırakmıyoruz. Sağ kolda yine Ali Demir birinci.
Aslanım benim. Ve yine şampiyon. Sağ sol şampiyon. Kendime de şöyle yapayım.
Sağ kol madalya töreni yapılacaktır. Öğretmenimizi bırakmıyoruz.
Koçum benim. Evet.
Birinci
beş öğrenciyle dokuz madalyayla dönüyoruz. Şampiyon.
elli beş öğrenci.
Ay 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 ay. Aman Allah'ım, aman Allah'ım, aman Allah'ım. Oğlum madalyanı kapıyorsun, kapama.